Şimdi size bir sürprizim var. Beni iyi dinleyin. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısın Rüya?
Park
Ama hayır. Sen hazır mısın anne? Emir de hazır. Şimdi ne yapacağız? Şimdi birazdan yemekleriniz geliyor. Eğer o yemekleri güzelce bitirdiğinizi görürsem... Şurada ne görüyorsunuz?
Korku tüneli.
Şurada dev bir Luna Park var gördüğünüz gibi. Bakın çeşit çeşit bir sürü. Bakın şurada bir kule var. Bir kere şurada atlı karınca var. Şurada
Kule de var. Minik kule. Ay minik şey. Gondol.
bir sürü şey var. Bunun için buraya gitmek için. Evet anneciğim seni de götüreceğim merak etme.
Yemek.
Tam sessiz olun, sessiz olun. Eyvah. <laughs> Yemekleri hemen yiyeceğiz değil mi? Bak o da istiyor, o da.
Ama ben çok aç değilim.
Ama yemeğimizi bitirmeyene Luna Park yok. Anlaştık mı?
Yok.
Anlaştık mı? Anlaştık. Seninle anlaştık mı? Anlaştık. Emir anlaştık mı? Getir elini. Anlaştık. Hadi bakalım yemeğimizi yiyelim o zaman. Yemekler geldi. Hazır mısınız? Hamburger, patates, içeceklerimiz ne oluyor? Suyunu içebilirsin ama bunlar bitecek, anlaştık mı? Oo Efe hızlısın, yemeğe başladın, hadi bakalım. Yendi mi?
Yendi.
Bakayım bir. Göbüş. Oo senin de kıyafetin güzel parlıyormuş değil mi Rüya? Bakayım göbüşe. Oo göbüşler doymuş. O zaman ne yapıyoruz? Biletlerimizi alıyoruz şuradan ve nereye gidiyoruz? Size göstereyim. İnanamayacaksınız ya.
Gerçek. Gerçek.
Nerede? İnanmıyorum. Gerçekten mi? Bakayım.
Gerçek.
Aa, hareket ediyorlar. Kim gördü önce tavus kuşlarını?
Ben. Aynı anda gördük.
Aynı anda mı gördünüz? Peki onlar orada nasıl duruyorlar? Ha? Hiç hareket ediyorlar. Hiç düşmezler mi sizce bunlar buradan? O zaman hadi içeri girelim artık. Karnımız.
Kuşlarını yiyelim.
Hadi yürü koş. Rüya gitti bile. Koş koş Efe. Gitti parka. Efe parka gitti.